Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarda FPS'inizi nasıl arttıracaksınız bunu göstereceğim. Sistemin FPS'ini de arttır yani bilgisayarınız falan çok kasıyorsa işte sistemin gücünü kuvvetini de arttırır. Şimdi bir tane Discord sunucum var. 5 Invite Among Us diye Burak'ın Discord sunucusu. Burada 5 tane kişiyi davet ediyorsunuz ve size bu programın indirme linki veriliyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Buradan download'a basıyorsunuz ve iniyor. Şimdi burada Malavast nedense bunu şey yapıyor yani. Virüs algılıyor. Ya virüs algılamıyor, otomatik olarak kapatıyor. Ben o yüzden Avast'ı kapatıyorum. Şöyle zaten Avast buluyor sadece ya. Virüs totalden tarama var. Yani virüs olsa sitenin yani site vermez. Şimdi bunu burada açıyoruz arkadaşlar. Sonra görünür. Yani şöyle. Buranın içinde dosya atıyoruz. Şunları silebiliriz. Tamam. Açıyoruz. Buradan hemen uygulamayı. Burada CPU etkinleştirilsin mi? Buna lan oğlum bir ne? Ha. Buna evet yazıyoruz. Buna da evet yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada bakın burada işlemci soğutma etkinleştirilsin mi? Evet, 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 evet. Burada işte birinci işlem evet olarak ayarlandı. İkinci işlem evet olarak ayarlandı. İyi oyunlar diyor falan. Yani tam okunmuyor. Sonra bunu silebiliriz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu otomatik olarak bu CPU'yu falan etkinleştiriyor. İyi oyunlar diliyorum. Bay bay.